Gördüm Tülay abla.
Ya aslında biz böyle bir arada maça giden öyle küçük bir gruptuk. Sonra sosyal medyada birleşmiştik. Malum yani atamıza gelmek için bir sebebe de ihtiyacımız yok açıkçası.
Bugünün ayrı bir önemi var mı?
Bizim için her gün çok önemli buraya geldiğimiz. Bugüne özel bir şey yok. Biz ne zaman çağırırsa atamız o zaman geliriz.
Peki Abdurrahim Albayrak'ın açıklamalarıyla bağlantılı mı?
Ya kişilerin açıklamaları bizi çok bağlamaz. Biz Galatasaray taraftarıyız. Yönetimler gelip geçer. Biz hep buradayız.
Galatasaraylılar olarak bir atamızı ziyaret etmek istedik. Bütün özel günlerde ziyaret ediyoruz ama sadece özel günlerle kalsın istemedik. Arada da böyle büyük ziyaretler yapmayı düşünüyoruz.
Abdurrahim Albayrak'ın açıklamayla bağlantılı mı ziyaret?
Tabii onunla da alakalı. Evet. Galatasaray Ankara'ya gelirse önce atasını ziyaret eder. Daha sonra makamlara ziyaret eder.
Yani bir Türk vatandaşı normalde Ankara'ya geldiği zaman geleceği ilk yerlerden birinin Anıtkabir olması lazım. Bizim yönetimimizde birkaç yönetici Galatasaray camiasına mal edebilecek gereksiz bir ziyarette bulundu. Ziyaretten öte yapmış olduğu yorumlar Galatasaray'ı bir kere bağlamıyor. O yüzden burada bozulan bir prestijimiz var. Biz bir nebze olsun bunu buraya düzeltmeye geldik. Galatasaray taraftarı, Galatasaray camiası itaat etmez, biat etmez, vatanseverlikten, Atatürk'ten de feragat etmez. O yüzden gelinecek bir yer varsa gelinecek yer burası. Geldik. Haftaya daha büyük grup gelecek. Önden bir geldik, ziyarete geldik ve bozulan prestiji onarmaya. Bir nebze olsun.
Ya bu topraklarda 1481'den beri kültürün beşiği olan, 1905'ten beri de sporun beşiği olan Galatasaray'ın taraftarları olarak buraya geliyoruz. Bizim buraya geliş amacımız aslında geçen yaz basına da yansıdı. Bazı yöneticilerimizin yani uygunsuz Galatasaray'a uygunsuz hareketleri. Biz bunu düzeltmek için buradayız. Yani bir Galatasaraylı'nın Ankara'ya geldiği zaman gideceği ilk yer Anıtkabir'dir. Yani orada siyasi şovlar uğruna veya siyasi rantlar uğruna hani Galatasaray'ı kullanmak bize yakışmıyor. O yüzden biz de bugün buraya Galatasaray taraftarları olarak geldik. Bir hafta sonra zaten Ultra Aslan da gelecek buraya daha kalabalık bir şekilde. Biz önden gelmek istedik. Yani dediğim gibi Galatasaray taraftarları şov uğruna yani gidip de başka saraylara değil Anıtkabir'e gelir. Yani gelişimizin amacı bu.
Sarı kırmızılı renklere gönül vermiş Atatürkçüler, Anıtkabir Komutanı olarak hepinize hoş geldiniz diyorum. Sizlerden beklentimiz, istirhamımız, Atatürk'ün manevi huzurunda olduğumuzu hiç unutmadan gereken ziyaretimizi gerçekleştirmek, sessiz ve sakince vakar içerisinde bu ziyaretimizi gerçekleştirmek. Stadyuma gider gibi değil de Atatürk'ün manevi huzuruna nasıl çıkılması gerekiyorsa o şekilde çıkmanızı bekliyoruz sizden. Bunun için gereken her türlü kolaylığı göstermeye hazırız. Sizlerden de bu anlayışı bekliyoruz.
Çeyrek. Yok, çeyrek.